Yaparsan, geçmez ne yaparsan, bir kadeh koyarsan içtiğim
Neyi duydun? Yazmıyorum Meltem. Ayrı. Hastayım da abisi. Böyle bak. Hastayım da abisi.
Kaçamadım aşkını sen söyle.
Ne oluyor? Neyi görmezden gelmişim? Abisi almıyorum ya. Elif kesene bereket. Almıyorum abisi. Saçımı niye tarıyorum ya? Seni gördüm. Tabii ki de gel.
Ayrılık çok istiyorsa, her çiçek
Çılgın Naz geldi. Onu alırım işte. Merve, konuk gel.
Nereye kadar bilmiyorum.
Oğuzhan,
Ben sana
sen ne anlatıyorsun be abime? Muhabbetim yok da çok ortak arkadaşım var. Arkadaşımın kuzeni hatta.
Satamadım, kaçamadım aşkını sen söyle.
Aynen tanıyorum. İyi yayınlar, teşekkürler. Kanal açmayı düşünmüyorum ya.
Ararsan, bir sigara yakarsan, çektiğim duman
Benim çevrem geniştir, tanırım.
yanarsa, geçmez ne yaparsan, bir kadeh koyarsan,
Açmayacağım kanal. Kendi özel gruplarım var. Ben onlara çok nadir gidiyorum zaten, sürekli şikayetçiler. Bir de kanal açarsam çok inaktifim yani, çok şey yapamam, ilgilenemem. Beni yakından tanımak istiyorsun. Bak sohbet muhabbet ediyoruz kardeşim benim. Merve, sana kafa atarım. Deniz kesene bereket. Aşkım mı? Finalde bomba şekil, aynen. Pimi çekilmiş bomba.
Aşkını sen söyle.
Abi beni yayına Allah korusun. Kime patlarsa. Zehracığım, olur öyle şeyler. Canlı olmaz bence.
Bu şarkı güzel değil mi ya? Güzel bu şarkı. Abi yaşlanmışsın, yaşlanabilirim. 30 yaşındayım. 31'e ne kaldı? Bir şey de kalmadı. Aynen bak radyo açık. Radyo. Tabii ki de gerçek bir ilişki yaşadık. Yok, o dediğin isim finale gelemez diskalifiye olduğu için. Kavga edeceklerini düşünmüyorum. Kuzey Yıldızı. Melike seni hiç alakadar etmez. Anlıyor musun? Çiçek bay bay. İzmit'te çok bir yerde takılmıyorum ya. Anca stüdyoya falan gidiyorum o. Ne olmuş? Kim olmuş diskalifiye? Bursa'ya gelsene. Tamam hadi. Geliyorum hadi Bursa'ya. Niye geliyorum Bursa'ya? Yok şey bir isim verdiler de o gelecek mi dediler de diskalifiye olduğu için. Ben de ismini vermiyorum yani. Vermek istemiyorum. Kavga çıkar. Melikeler haklıdır mı? Ne konuda? Aynen 5 dakika oradayım. Seni moderatör yapamam çünkü tanımıyorum. Zeyt diskalifiye oldu. Melike senin süren doldu. Allah rahmet eylesin. Seni attım. Attım seni. Görüşürüz. Finalde üstüme oynasınlar. Attım attım. Mekanı cennet olsun. Morales nasıl topçu biliyor musun? Niye kim transfer ediyor? Çok durgunsun neyin var? Benim normal halim. Sanki yarışmada amuda kalkıp şey yapıyordum. Ben sakin biriyim.
DJ olarak gelirsem zaten görürsün takip ediyorsan. Sevgilim yok. Neşeliydin hep. O zamanlar evet. Çok tatlısın aşko. Teşekkürler. Bu kim ya? Bilmiyorum, ismini unuttum.